Wow adlı sinyal, NASA'nın dünya dışı yaşam arayışı için başlattığı SETI projesindeki en güçlü aday. Uzaydan gelen ve yıllardır gizemi çözülemeyen bir radyo sinyalinin kökenine dair önemli ipuçları sunan bir araştırma yürütüldü. Hakemli bilimsel dergi, International Journal of Astrobiology'de yayımlanan araştırmaya göre sinyal, Yay takım yıldızında, 1800 ışık yılı uzaklıktaki, Güneş benzeri bir yıldızdan gelmiş olabilir. Bu da sinyalin, dünya dışı yaşam formlarına ait olma ihtimalini güçlendiriyor. Sinyal, 15 Ağustos 1977 gecesi, Amerika'daki Ohio Eyalet Üniversitesi'nde Big Ear radyo teleskobunu kullanan, Jerry Ehman tarafından tespit edilmişti. İnanılmaz derecede güçlü olan sinyal, çok kısa sürmüştü. Sadece 1 dakika 12 saniye devam eden sinyale Wow yani, vay canına adı verilmişti. O zamandan beri, Wow sinyaline çeşitli açıklamalar üretilmeye çalıştı. Örneğin, gökbilimciler o dönemde dünyanın yakınından geçen bir kuyruklu yıldızdan şüphelenmişti. Ancak bu ihtimallerin hepsi, yeni veriler doğrultusunda elendi. Wow sinyali, NASA'nın dünya dışı yaşam arayışı için başlattığı SETI projesindeki en güçlü uzaylı sinyali adayı olarak görülüyor. Şimdi ise gökbilimci Alberto Caballero, sinyalin gizemini çözmek için Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia Uzay Gözlemevi tarafından toplanan verilerin yer aldığı bir yıldız kataloğunu inceledi. Caballero, sinyalin geldiği tahmin edilen bölgede 2 MS 19 281 982 2 640 123 diye adlandırılan ve Güneş'le neredeyse aynı sıcaklığa, çapa ve parlaklığa sahip bir nesnenin yer aldığını gördü. Gökbilimci, "Güneş'e çok benzer bir yıldız buldum" ifadelerini kullandı. Caballero incelemesi sırasında, özellikle Güneş benzeri yıldızlara odaklanmayı tercih etti. Gökbilimci bunu, çünkü bildiğimiz şekliyle, yaşamı arıyoruz diye açıkladı. Öte yandan söz konusu yıldız, dünyaya çok uzak olduğu için bölgedeki olası, akıllı bir medeniyetle iletişim kurmak da çok zor. Zira bir sinyalin dünyadan 2 MS 19 281 982 2 640 123'e ulaşması, yüzlerce yıl sürebilir. Ancak Caballero, yıldızın etrafındaki öte gezegenlere yönelik gözlemler yapmak için, bu bölgenin harika bir hedef olabileceğini vurguluyor. Harvard Smithsonian Astrofizik Merkezi'nde SETI üzerine çalışan Rebecca Charbonneau, gökbilimcinin elde ettiği bulguları şöyle yorumladı. Bence bu kesinlikle denemeye değer, çünkü araçlarımızı, ilginç olduğunu düşündüğümüz şeylere yönlendirmek istiyoruz. Galakside milyarlarca yıldız var ve seçenekleri daraltmanın bir yolunu bulmalıyız.